Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Yemeksepeti nasıl üye olunur, Yemeksepeti hesap açma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Yemeksepeti ile binlerce restoran, yüz binlerce yemekten istediğinizi anında online sipariş edebilir. Paket servisiyle yemek siparişinizi eve getirtebilirsiniz. Öncelikle Yemeksepeti mobil uygulamamıza giriş yaptık. Ana sayfada sol üst köşede üç çizgi görseline tıkladık. Daha sonra giriş yap, hesap oluştur seçeneği. Kaydol veya giriş yap. Devam etmek için tercih ettiğiniz yöntemi seçin. Google hesabı ile giriş, Facebook, e-posta ve telefon numarası ile giriş. dört tane seçenekten de giriş sağlayabilirsiniz. Biz e-posta ile devam et diyoruz. E-posta adresimizi yazacağız kayıt olmak için. E-posta adresimizi yazdıktan sonra devam et seçeneği. Mail adresine bir doğrulama bağlantısı yolladık. Mailimizi kontrol edeceğiz şimdi. Mail adresimize geldik. Sayfayı yeniliyoruz. Merhaba, profilinizi tamamlamak için e-maili onaylayın. E-maili onayla yazısına tıkladık. Mail adresimiz onaylandı. Şimdi isim, soyisim, doğum tarihi sırasıyla giriyoruz. Bilgilerimizi girdik. Devam et seçeneği. Kayıt işlemi için kullanım koşullarını okudum, kabul ediyorum, devam et. Şimdi bizden telefon numarası istiyor. Telefon numarasını girdikten sonra kayıt işlemimiz tamamlanıyor. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra tekrar üç çizgi. Burada adres bilginizi ve kişisel bilgilerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Davet koduyla da üye olursanız yüz elli T L kupon kazanabilirsiniz. Davet linkim yorumlar kısmında. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.